Devlet Hastanesi Başhekimi Operatör Doktor Çağlar Bozkurt, pandemi doktor ve hemşireleriyle yoğun bakımda hiç hasta kalmamasını zafer pozuyla kutladı. Başhekim Operatör Doktor Bozkurt aşılama ve tedbirlerle bu başarıya ulaşıldığını söyledi.
Adana'nın Kozan ilçesi koronavirüs aşı ve tedbirleriyle başarıya ulaştı. Kozan Devlet Hastanesi Başhekimi Çağlar Bozkurt, pandemi doktor ve hemşireleriyle yoğun bakımda hiç hasta kalmamasını zafer pozuyla kutladı. Doktor Bozkurt aşılama ve tedbirlerle bu başarıya ulaşıldığını söyledi. Başhekim Operatör Doktor Çağlar Bozkurt, aşılama ve vatandaş tedbirleri ve sağlık çalışanlarının başarılı mücadelesiyle 6 Haziran itibariyle Kozan Devlet Hastanesi'nde hiç korona hastası olmadığını belirtti. Operatör Doktor Bozkurt, rehavete kapılmadan tedbirler ve aşıyla salgın bitene kadar bu başarının devam edebileceğini ifade etti.
Yıl oldu, evet. Tüm dünyada biliyorsunuz pandemi başlayalı 1,5 yılı aşkın bir süre oldu hemen hemen. Bu süreçte canla başla çalışan sağlık çalışanlarımız çok büyük bir savaş verdi. Bunun da ödülünü veya meyvesini diyeyim yavaş yavaş alıyoruz. Özellikle aşıyla ve bakanlığımızın desteğiyle, İl sağlığımızın, valiliğimizin, tüm üst kurumlarımızın desteğiyle yavaş yavaş meyvesini alıyoruz. Şu an bulunduğumuz yer bizim pandemi yoğun bakımımız. Bura normal şartlarda 10 yataklı bir yoğun bakım. Yeri geldi, burada yetmediği dönemler oldu. Biz kendi fiziki şartlarımızı zorlayıp bu sayıyı iki katına kadar çıkardığımız zamanlar oldu.
Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Sema Tetik ise bir anne olarak zor günler atlattıklarını ifade etti.
Hastalarımızın taburcu olmasıyla, servislerimizin boşalmasıyla, sağlık çalışanlarımız gerçekten bu süreçte o kadar yoruldular, o kadar yoruldular. Yani şu anda çok mutluyuz.
Bir annesiniz, siz de zor günler geçirdiniz.
Evet, bir anne olarak sağlık çalışanlarımızın küçük bebekleri vardı, eşleri vardı, kronik rahatsızlıkları vardı. Rahatlıkla evlerine gidemediler, çocuklarını doya doya sevip okşayamadılar, öpemediler.
Mersin merkezli